Herkese merhabalar diliyorum. Bu videoda size Amerikan Green Card başvurusunun sonuçlarına nasıl bakabileceğinizi göstereceğim ve aynı zamanda kendimin de başvuru sonucunu bakmış olacağım. Bakalım ne olacak? Çok heyecanlıyım. Size şimdi adım adım nasıl e, başvurunuzun cevabını alabileceğinizi göstereceğim. Sizi fazla bekletmeden videoya geçelim. Kendinize iyi bakın. Videoda görüşmek üzere.
Evet, ben başvuru yaptığımda başvuru bilgilerimi kaydetmiştim ve bunu da videoda sizlere bildirmiştim ve bunu saklayın demiştim. Şimdi size e, Google Drive'dan adım adım nasıl başvuru sonucunuza bakabileceğinizi göstereceğim. Şimdi ben buraya kaydetmiştim. Bakın iki bin yirmi altı D V Lottery çekilişi üç Mayıs'la otuz Mayıs, üç Mayıs iki bin yirmi beş'den otuz Mayıs iki bin yirmi altıya kadar bakılabiliyor ve bu link üzerinden bakılıyor. Ben bu linki size videonun altında açıklamada bırakacağım. Şuraya gelelim. Evet, gördüğünüz gibi bu ekran açıldı. Thank you diyor. Buraya check status, yani durumunuzu kontrol ediyor. Sonra continue diyorsunuz. Continue. Evet, bizi ilgilendiren yer burası. Burada bizim doldurmamız gereken üç tane alan var. bir. Confirmation Number. O da size, e, daha önce başvuru yaparken verdikleri numara. Ben onu nereye kaydettim? Evet. Onu da ben kaydetmiştim. Hemen onu burada kopyala paste yapalım, bakalım ne olacak. Diğerleri otomatik çıktı zaten. Bir de bunu girmemiz gerekiyor. Güvenlik şey kodu. Evet, bu bilgileri doğru girdiğinden emin olduktan sonra submit diyoruz ve sonucu bakıyoruz. Ben de heyecanlıyım. Bakalım ne olacak? Kazandım mı, kazanmadım mı? Hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım. Maalesef there is written, yani orada has not been selected, yani seçilmediniz mesajını gördüyseniz siz bu seçimde benim gibi şanssız kişilerdensiniz demektir. Maalesef bu sefer olmadı ama dünyanın sonu değil. Bir daha deneyeceğiz. Bakalım belki önümüzdeki yıllara çıkar. Gelişmelerden sizlere haberdar ederim. Takipte kalın. Bir dahaki seçimlerde belki birlikte kazanmış oluruz.
Videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Ee, eğer beğendiyseniz video ile alakalı düşüncelerinizi mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Biliyorsunuz ki ben bu kanalda kendi tecrübelerimi sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Edindiğim bilgileri e, sizinle paylaşmaya, belki size de faydalı olur diye e, sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu tür faydalı bilgilerin daha fazla kitleye ulaşmasını siz de isterseniz lütfen kanala abone olmayı ve bu sayede YouTube'un bu videoları daha çok ön plana çıkarmasına katkıda bulunmuş olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.